Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Şimdi geçelim videomuza. Son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri olan Hande Erçel ve Serenay Sarıkaya pişte çıktı. Kerem Büyüs'ün eski sevgilisi olan Serenay Sarıkaya ve yeni sevgilisi Hande Erçel'in aynı kıyafetleri giymesi ortalığı karıştırdı. Milyonları ikiye ayıran Hande Erçel ve Serenay Sarıkaya dengeleri değiştirdi. Peki neler oluyor arkadaşlar? Hepsi e, ve daha fazlası videomuzda Sen Çal Kapının dizisinde yer alarak adını duyan Hande Erçel bu arkadaşı Kerem Bürsin ile dizgin bir aşk yaşamaya başlamışlardı. Serenay Sarıkaya'dan sonra Hande Erçel ile birlikte olan Kerem Bürsin ise halen Serenay Sarıkaya'yı mutlu olduğunu duyurup haberler çıkmıştı. Türkiye'den bu olay sonrasında ise Hande Erçel ve Selim bir araya geldi. İşte merak edilen tüm detaylar videomuzda arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sonuna kadar izliyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.